Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bir din kültürü dersi videosuyla da karşınızdayız. Bu din kültürü dersi videosunda 6. sınıf 1. ünite konumuz olan Peygamber ve İlahi Kitap İnancı konusunu işleyeceğiz. Fakat bu üniteye geçmeden evvel Peygamber ve İlahi Kitap inancını daha iyi temellendirebilmek adına 5. sınıf 1. ünitede işlediğimiz Allah inancı konusunu kısaca bir tekrar edeceğiz, gözden geçireceğiz ve böylelikle Peygamber ve İlahi Kitap inancını temellendirmiş olacağız. Geçen seneden de hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, Allah inancını biz 3 konu başlığı altında inceliyorduk. Bunlardan birincisi Allah vardır konu başlığıydı. Allah vardır konu başlığı içerisinde Allah'ın varlığına deliller getiriyorduk. İkinci konu başlığımız Allah vardır ve birdir konusunu işliyorduk. Üçüncü konu başlığımız olarak da Allah'ın sıfatları, özellikleri konusunda dört sıfatı üzerinde duruyorduk. Bunlardan birincisi ilim, ikincisi semi, üçüncüsü basar, dördüncüsü kudret. Allah vardır konu başlığı altında Allah'ın varlığına deliller getirmiştik. Demiştik ki gezegenler, evren, mevsimlerin oluşması, gece gündüzün oluşumu ve insanın kendisi Allah'ın varlığının delili olduğunu söylemiştik. Ve demiştik ki buradan hareketle bilim insanların nasıl sorusuna cevap verirken din ise kim sorusuna cevap verdiğini söylemiştik. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak arkadaşlar, fen bilimleri dersinde de öğrendiğiniz gibi gece gündüz nasıl oluşuyor sorusuna bilim, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu gece gündüz oluşur diyerek cevap veriyor. Din ise bu soruya ilave olarak bilimin sormuş olduğu nasıl sorusuna ilave olarak şu soruyu soruyor. Gece gündüz oluşuyor, peki bunu kim yapıyor sorusunu soruyor. Allah vardır sorusuna deliller getirerek Allah'ın var olduğunu kabul ettikten sonra Allah var ama kaç tane olmalıdır sorusuna cevap veriyoruz. Burada da dinimizin bize öğrettiği Allah'ın bir olduğunu, tek olduğunu ve yegane varlık olduğunu bizlere bildiriyor. Ve şöyle bir delil getiriyorduk derslerimizi hatırlayacak olursanız arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'deki ayetten hareketle birden fazla Allah olsaydı bu evrendeki düzen oluşabilir miydi diye sormuştuk ve demiştik ki Allah vardır, o halde bir ve tek olmalıdır. İşte biz buna tevhid diyoruz. Buraya kadar işlediğimizi şöyle bir toparlayacak olursak.
İlk olarak Allah vardır konu başlığı altında Allah'ın varlığına deliller getirdik ve var olduğunu kabul ettik. Allah'ın var olduğunu kabul ettikten sonra Allah'ın kaç tane olacağı üzerinde durduk ve dedik ki bu evrendeki düzenin oluşması için Allah'ın tek olması gerektiğini belirtmiştik. Allah'ın sıfatları ve özellikleri neler olmalıdır konusunda dört özelliği, dört sıfatıyla birlikte anlamaya çalışıyorduk. Bu sıfatlardan, bu Allah'ın sıfatlarından ve özelliklerinden birincisi ilim sahibi olmasıydı. Allah'ın ilim sahibi olması her şeyi bilmesi olarak anlamıştık. Allah her şeyimizi bilir. Gizlediklerimizi, açığa vurduklarımızı, gönlümüzdekileri, her şeyi bildiğini söylemiştik. Diğer bir sıfatımız ise semi sıfatıydı. Semi sıfatı ise Allah'ın her şeyi duymasıydı. İlim sıfatıyla Allah her şeyi bilir. Semi sıfatıyla Allah her şeyi işitir. Üçüncü özelliğimiz ise basar sıfatıydı. Bu da Allah'ın her şeyi görmesi, görüp gözetlemesi anlamına geliyordu. Ve son olarak da dördüncü sıfatımız olan kudret sıfatı ise Allah'ın her şeye gücü yettiğini anlıyorduk. Bütün bu sıfatlardan hareketle, ilim, semi, basar ve kudret sıfatlarından hareketle şunu diyorduk. Allah mükemmel bir varlıktır. Yani sınırsız, noksansız ve eksiksizdi diyorduk. Buraya kadar Allah vardır dedik, kabul ettik. Varsa bir olması gerektiğini temellendirdik. Ve son olarak da Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu sıfatları sayesinde anlamış olduk. Ve sonuç olarak Allah'ın mükemmel bir varlık, sınırsız, noksansız ve eksiksiz bir varlık olduğunu kabul ettik. Peki şimdi mükemmel bir varlık olan Allah bu dünyada insanların hayrına, insanların yararına olacak, onları mutlu kılacak bilgileri, bu dünyada nasıl davranışlar sergilemelerini, neleri yapıp nelerden kaçınmaları gerektiğini insanlara nasıl bildirmiştir? İşte bu sorumuza 6. sınıf 1. ünite konumuz olan Peygamber ve ilahi kitap inancıyla cevap buluyoruz. Allahu Teala insanların kendileri için yararlı olan bilgileri, yapmaları gereken davranışları, kaçınmaları gereken davranışları, hayatını dizayn edecek ilkeleri peygamberler göndererek bildirmiştir. Peki bu peygamber kelimesi ne anlama geliyor? Sözlüğe baktığımız zaman kelime olarak arkadaşlar haber getiren, haberci, elçi anlamlarına gelmekte. Dini bir kavram olarak ise Allah tarafından inanç esaslarını, ibadet biçimlerini, ahlak kurallarını, Rabbimizin emir ve yasaklarını insanlara bildirmek, onlara iyi ve güzeli, doğruyu ve yanlışı açıklamakla görevlendirilmiş ve vahiy ile desteklenmiş kişilere biz peygamber diyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'de kaç tane peygamber ismi var? Ona bakacak olursak, resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de 25 tane peygamberin ismi geçiyor.
Hz. Adem, Hz. İdris, Hz. Nuh, Hz. Hud diyerek devam ediyor ve son olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle son buluyor. Kur'an'da ismi geçen ama peygamber olup olmadığı konusunda farklı görüşler ileri sürülen 3 isim var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi Üzeyir aleyhisselam, ikincisi Lokman aleyhisselam, üçüncüsü ise Zulkarneyn aleyhisselam. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de ismi geçiyor fakat peygamber olup olmadığı konusunda farklı görüşler var. Ayrıca Şit aleyhisselam gibi hadislerde bildirilen peygamberler de var arkadaşlar. Bu dersimizde son olarak da peygamber kelimesiyle aynı anlama gelen Türkçe'de kullandığımız diğer kelimeleri bir göz atalım arkadaşlar. Peygamber, Resul, Nebi ve elçi kelimeleri eş anlamlı olup aynı anlama geliyorlar. Peygamber kelimesi derslerimizden de hatırlayacağınız üzere Farsçadan dilimize geçmiş bir kelime. Resul ve Nebi kelimeleri ise Arapçadan dilimize geçmiş kelimeler. Elçi ise eski Türklerin kullanmış olduğu bir kelime. Resul ve Nebi kavramı arasında küçük bir fark vardı. Resul, Allah tarafından kendisine yeni bir kitap verilen, insanları hak dine çağırmakla, dini ve toplumsal hayatı Allah'ın emirlerine göre düzenlemekle görevli olan peygamberlere diyorduk. Nebi ise arkadaşlar, Allah'ın kendisine vahyettiği şeyleri öğrenip olduğu gibi insanlara aktaran, onları vahye inanmaya ve itaat etmeye çağıran peygamberlere verdiğimiz addı. Böylelikle bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dersimizde işlediğimiz konuları kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, dersimizin konusu olan peygamber ve ilahi kitap inancını temellendirebilmek için 5. sınıfta işlediğimiz Allah inancı konusunu başlıklar halinde ele aldık. Bu konular arkadaşlar Allah vardır, Allah birdir ve Allah'ın sıfatlarıydı. Allah vardır konu başlığında Allah'ın varlığını kanıtlayan delilleri öğrendik. Allah birdir konu başlığında ise Allah'ın bir olduğunu temellendirdik. Allah'ın sıfatları konusunda ise ilim, semi, basar ve kudret sıfatlarından hareketle Allah'ın mükemmel varlık olduğunu, eksiksiz ve noksansız olduğunu öğrendik. Daha sonra ise Allah'ın insanlar için hayırlı olan bilgileri peygamberler ve ilahi kitaplar aracılığıyla bildirdiğini ortaya koyduk. Peygamber kelimesinin anlamını ve Kur'an'da ismi geçen peygamberleri inceledik. Son olarak da peygamber kelimesiyle aynı anlama gelen Resul, Nebi ve elçi kavramlarını gördük. Gelecek dersimizin konusu peygamberlerin sıfatları olacak. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.